Sefalet ücretinden,
Hem evde hem işte çalışıp yoksulun yoksulu olmaktan,
Ucuz yiyecek için market market dolaşmaktan,
Çocuklarımızı aç yatırmaktan
Bıktık. Yeter artık demek.
İnsanca yaşamak,
Geleceğimize mutlu yarınlar bırakabilmek için.
Tüm kadınlar on iki Aralık Pazar günü İstanbul Kartal Meydanı'nda
DİSK'in mitinginde buluşalım.
Tüm kadınlar pazar günü DİSK'in mitinginde buluşalım.
Biz sağlık emekçileri olarak ekonomik krizin ve pandeminin ağır yükünü biz taşıyoruz. O yüzden on iki Aralık'ta on iki Aralık Pazar günü Kartal Meydanı'na tüm sağlık emekçilerini bekliyoruz.
İşsizlikten, pahalılıktan, faturalardan, zamlardan gerçekten bıktık artık. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. Çünkü biz üretiyoruz ve üretmeye de devam ediyoruz. Bunun için de asgari ücretin artık açlık sınırının altında olmasından çok yorulduk. Her sene bir umutla beklediğimiz asgari ücretin değişmesini istiyoruz. İnsani şekilde yaşam şartları istiyoruz. Sendikalaşma, grev hakkı ve bütün demokratik hakların önüne koyulan engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Bunun için on iki Aralık Pazar saat on dörtte Kartal Meydanı'ndayız. Omuz omuza, dimdik, kararlı bir şekilde emeğin Türkiye'si için, emeğin hakkı için, emekçinin hakkı için bir aradayız.
Zamlardan, enflasyondan, pahalılıktan, yüksek vergilerden, adaletsizlikten, eşitsizlikten, hukuksuzluktan bıktık artık. on iki Aralık Pazar günü eşimle, çocuğumla Kartal Meydanı'ndayım. Sizi de bu adaletsizlikten bıktıysanız Kartal Meydanı'na, meydanında buluşalım hep beraber.